Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayat hilelerini deniyoruz. Birinci hayat hilelerimizle başlayalım.
Al.
Defne de burada bu arada. Evet.
Şeyimi yapıyorum.
Birinci hayat hilemiz bu. Eline şöyle boyuyor. Şöyle kalemle.
Arkadaşlar bakın bizde bir tane birisi var. Bakın.
Tatlı. Ablasının çocuğu. Şu tatlı çocuk. Evet.
Kimin adı?
Evet bakın.
Elma.
Kalemle şurasına boyuyor.
Ben oldum çünkü ben
Kim boyayacak Defne, ben mi sen mi? Tamam. Ben sana boyayayım. Tamam. Siyah kalemi çıkarsan.
siyah kalem çıkarayım.
Şurada siyah kalem. Onu eline boyuyor. Şuraya boyuyor. Flash tutuyor.
Bitir buraya. Bitir, ben yapacağım.
Şey elektrik çarpıyormuş arkadaşlar.
Bakın boyuyorum. Boyuyorum arkadaşlar. Şurayı değil mi tam?
Ver ben sana boyayayım çabucak.
Oraya değil.
Yok oraya.
Burcu'ya ben bunu sonra nasıl çıkaracağım? Çabuktan az çıkarsın, tamam mı? Tamam tamam, yeter yeter.
Hı.
Çabuk çabuk çabuk. Kurumasın.
Evet herkes flash'ımızı açtık.
Bir dakika bir.
Hadi çabuk çabuk.
Şu buraya koyalım.
Her şey yere düşecek şimdi.
Hadi.
Şimdi deniyoruz.
Bir, iki. Aa, böyle böyle.
Defne.
İlk başta kapat kapat. Kapat.
Aç. Açayım mı? Bir şey oldu mu?
Aa, çok acır Burcu.
Hayır.
Hepsi çok yalan.
Hiçbir şey yanmadı. Çok yalan.
Bakar mısın? Allah uğruna bu ben kedi kolumu yazdırdım.
Hadi git yıka. Ben de diğer hayat hilemizi bulduktan sonra gene baş. Arkadaşlar diğer hayat hilemiz şeftalinin üstüne, bilmiyorum.
Ama kesin yalan. Burcu sen bir dene, ben de bunu şey yapayım.
Elim çok kötü koktu. Şeftalinin üstüne şey koyuyormuşsunuz buz. Ama bize şeftali olmadığı için biz gördük elma ile de deneyebiliyoruz. Elma ile deneyeceğiz biz. Önce buzu çıkarmaya bakacağım. Bir adet buz. Defne limon da lazım. Sen ne güzel konuşuyorsun. Ne güzel konuşuyorsun. Defne limon da lazım varsa ver.
Limon?
Ya.
Limon nasıl vereyim?
Ha çıktı.
Limon. Limon.
Limon. Limon.
Limon.
Dedim.
Ağlamıyor ağlamıyor. Bir tane çıkar. Peki. Ağzına sıçayım.
Limonumuz da burada.
Yavaş.
Elimle.
Arkadaşlar duydun mu bütün elleri?
Arkadaşlar. Bıçak bıçak bıçak.
Arkadaşlar.
Bıçak ver Defne.
Bıçak dedi. Bıçak.
De burada gördüm.
Bıçak. Yavaş elini yavaş.
Yavaş yavaş.
Sen bak. Azıcık azıcık.
Ama. Ha.
Geri koy.
Sen onları bana koyalım bu buzdolabına.
Bunu koy. Ya bunu koy buzdolabına.
Bunu.
Bunu koy. Bu küçük, bu büyük, bu küçük, bu büyük. Evet arkadaşlar, hemen deneyelim. Defne seninle deneyelim. Gel. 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 Geç.
Ne oldu?
Geç buraya.
Bekle Burcu. Ben çekil açayım orayı.
Arkadaşlar. Buzu buraya koyuyoruz. Şöyle.
Ondan sonra da bir limon.
Sık.
Ama. Ha şimdi ver bana.
Yeter yeter. Ben deneyeceğim.
Ver bana.
Sen denedin.
Ha gerçek arkadaşlar, ağzından duman çıktı.
Bir bok olmadı.
Allah'ım yarabbim.
Kesin o adam şişeyle yaptı.
Ya.
Bir dakika gene deneyeceğim.
Aa. Burcu ben bir şey gördüydüm.
Ver.
Bir şey gördüm ben TikTok'ta. Böyle sıktıydı limonu bir tane kadar.
Ne?
Baba.
Ver bana ne? Bunu çıkar buradan.
Limon çıkıyor. Limon.
Arkadaşlar burada sık.
Limon.
Ne o, duman mı çıkıyor?
Limon. Çok.
Sık.
Ver bana şunu.
Bu da mı?
Ama limon, limon, limon. Limon. Çok iyi şey. Duman çıktı. Duman. Ağzım yok. Duman çıktı.
Ah.
Geldi. Duman. Duman.
Ağzım gitti. Ben şimdi bunu yemek zorundayım farkındaysan.
Ne? Bekle. Çok açık. Çok açık. Buz o buz.
Diğer hayat hile malzemelerini alıp geliyoruz. Arkadaşlar diğer hayat hilemi bir adet jelibonu suyun içine koyuyorsunuz şöyle. Bu galiba olacak. Suyun içine koyuyorsunuz. Şöyle koyduk. Bir saat buzdolabında bekletiyorsunuz. Hayır, bir saat köşede bir yerde bekletiyorsunuz. Bir saat sonra videonun sonunda bakacağız arkadaşlar. Şunu şuraya koyalım köşeye. Evet. Şimdi ben buradan Defne telefonundan bir saat başlatıyorum. Başlattık. Evet arkadaşlar, şimdi başlattık. Defne gel. Biz şimdi buradan diğer hayat hilemize bakalım.
Taray mı?
Hayat hileleri arkadaşlar.
Kulağınızda baskı noktaları bulunduğunu ve vücudumuzdaki sorunlara yardımcı olduğunu biliyor muydunuz? Bir tane kalem kapıp gelin. Tatlı krizini önlemek için Tragus'a, odaklanma sorunu yaşıyorsan Tragus'un
İşte kullandığım bazı hayır.
Aa, oğlum sonsuz enerjiyi bulmuş ipek kozası gibi bu. Bu ne lan böyle? Abi çok güzel duruyor. Stres kozası bak. Alüminyum folyoyu kesti kıvırdı.
Biz hemen bulup
Sonra öteki ucunu kıvırdı, içini açtı ve bir
Evet arkadaşlar, bu Defne'nin çorabı.
<laughs>
Sen deneyeceğim bunu. Ben derim çünkü senin çorabın. Şuradan eski bir çorap alıyorsunuz.
E ben benimkini yapacağım. Aa, maske.
Evet. Maske yapacağız. Şuradan şöyle.
Hocam Allah lazım mı bu çorap? Lazım mı?
Kesildi artık. Maske olarak kullanırız. Şöyle.
Baksana Burcu.
Arkadaşlar sahteymiş ama bizim gibi yaptığı için olmuş. Yani
Şöyle şuradan kesiyoruz arkadaşlar.
İşte bu şekilde bir maskemiz olacak. Bak.
Şöyle şuradan da kestik şöyle.
Arka.
Böyle. Şimdi şuradan da keseceğiz arkadaşlar.
Bakar mısınız? Çorabımı kesti.
Hayat hilesi Defne. Arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Bez bebek oldu arkadaşlar. Şimdi şunu şuradan şöyle katlıyoruz. Şöyle.
Çabuk ninem geliyor.
Tamam.
Burcu bu lazım mı?
Hayır.
Bu sana ne orada?
Hı? Evet Defne gel buraya, test yapalım. Tak. Dur ben takayım. <laughs> Arkadaşlar Defne çok küçük oldu.
Versene bir.
Defne çok küçük oldu arkadaşlar. Olmuyor. Ama şöyle bir maskemiz oldu. Ama Defne
Ama yalnız bu niye benzedi?
tamam anladım.
Kilo.
Evet arkadaşlar, son bir tane hayat hilemiz var.
Ne?
Son bir tane hayat hilemiz. Ona da sizinle birlikte bakacağız.
Bakın. Aa, ağlayan bir kız var. Gözünü
Arkadaşlar şimdi ben Defne'yi ağlatmaya çalışacağım. Defne de şuradan gözyaşını alacak. Bakalım gerçek mi? Hile mi? Ben seni lazım şimdi ağlatayım. Ya da sen beni ağlatacaksın. Ben seni mi anlatayım, sen mi beni anlat?
Ağlat. Bir şey mi koydun sana içine?
Sen beni mi ağlatacaksın, ben mi seni ağlatayım?
Ben seni anlatacağım.
Tamam, Defne beni ağlatacakmış.
Nasıl?
İnsan bir şey söyle. Çok çirkinsin öyle söyle. Bir şeyler söyle.
Mesela bana kağıdı mı aldın?
Kağıt da lazım, hadi söyle.
Ne şimdi çok çirkinsin?
Ben sana <laughs> yapayım mı?
Sen yapma.
Defne seni kimse sevmiyor.
Ne?
Çok iğrençsin. Lara da seni sevmeyebilirsin mi?
Ne yapayım?
Okulda herkes söyle sen çok betmişsin.
Kendileri de bet. İlk başta
Bu çok şey yapıyor arkadaşlar. Bunları deneyemeyeceğiz.
Bunlar yalan, bunlar yalan.
Sen beni ağlat.
Ne demek mesela tamam ver. Mesela kayıcı şey.
Anne seni çöpten bulmuş bilirsin mi?
Dur ben de Burcu. Anne seni çöpten bulmuş. En de demişler yolda şey demişler. Şey alalım biz bu uşağı. Çöpten bulduk biz onu. Hadi gel alalım yine demişler.
Bu beni ağlatma ben sen. Sen annen çöpten bulmuş babandan. Abin sen evlatlıksın. Seni vermişler. Öbür aile seni istememiş, şey vermişler seni annenden babana. Abin de o zaman aslında sen abinden daha büyüksün.
Aa.
O sene o aslında şimdi o 2018'de doğmuş, sen 2017'de doğmuşsun.
Hayır.
Seni çöpten bulmuşlar. Bebekken. Aa, bulmamış. Annem anlatırken, annem de anlatırken duydum. Seni kapıya gelmişler, bırakmışlar. Böyle bebekmişsin, kirliymişsin. <laughs> Ağlıyor. Ağlıyor. Gel şimdi dene. Ağlıyor arkadaşlar. Oldu. Oldu. Görüşürüz. Gel. Ama çok belli olmuyor kameranın çünkü filtre var. Şimdi sen beni anlatma.
Tamam. Burada sen aşkına ağla tamam mı? Buraya bak. Senin ninen nerede bulmuşlar?
Nerede?
Şey var ya şey var ya hani Neyin adı şey? Hani şeyler uşak satıyorlar ya.
Ne?
Gargantra seni bulmuşlar okulda. O okulda bulmuşlar seni. O şey ondan sonra sen de o şey ağlamışsın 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 ağlamışsın. Demiştin. İsteyim ben de şey olma, çöpçü isteyeyim ben olma, çöpçü isteyeyim ben olma demiştin.
Arkadaşlar.
Sen de olmuşsun.
Ben çöpçü müyüm?
İstemişsin olma. Aa, sen de ağlıyorsun. Anam yaş.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Biz şimdi şuna bakalım.
O ne be?
Acaba büyük oldu mu?
Ben bir şunu bir atalım. Hem de ben bu şu elmayı atalım. Bu o ne alaka?
Defne bir tane bir şey getirsene.
Ne? Kia?
Tebole bir tane getir.
Ne için?
Getir bakalım ne kadar büyümüş. Arkadaşlar şu kadar büyümüş. Birazcık minik ama bilmiyorum oldu mu acaba. Defne'yi bir bekleyelim biz şimdi. Damunga donga donga da. Ver bakalım. Birazcık büyümüş arkadaşlar. Şuna bir bakın şöyle. Birazcık büyümüş, alayım.
Sonra.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz. Beğenmediyseniz yorumlara yapın. Yazın. Siz yazın da videosu çekelim. Kusmaya gidiyor. Abone olmayı, like atmayı ve yorumlara yazmayı.
Jelibon çok kötüydü.
Diğer bölümde ne yapalım? Bay bay.